Acelecilik şeytandandır. Demek ki acele sadece dua ve yakarış için bir sorun teşkil etmiyor. Acelecilik yaptığınız her şeyi bozan olan bir sorun. Aceleciliği doğası gereği iyi olan, mutlak bir kötülük taşımayan herhangi bir şey için yapıyor olsanız bile bu detayları, önemli ayrıntıları görmezden gelmek anlamına gelir. Acelecilik çok kolay hüsrana uğrayabileceğiniz anlamına gelir. Acelecilik, cennet vaadinde sabırsızlanmak demektir. Cennetin orada var olduğundan, şu an almak istediğim şeyi cennette alacağımdan gerçekten emin olmadığım için duaya devam edeyim ki bu dünyadaki kusurlu cennetimi yaratmaya çalışayım anlamına gelir. Artık mükemmel bir cennetten o kadar emin değilim veya o mükemmel cennete yeterince çabuk ulaşıp ulaşamayacağımı bilmiyorum. Öyleyse uğraşmaya devam edip acele edeyim ve kendi kısa süreli kusurlu cennetimi hemen yaratayım demektir. Nefste sabırsızlık, nefste tahammülsüzlük vardır. Yani acelecilik genel anlamda sorunlu bir niteliktir ve terbiye edilmesi gerekir. O halde duadaki aceleciliğinizi terbiye etmek istiyorsanız önce huy olarak aceleciliğinizi terbiye etmeniz gerekir. Daha sakin olmayı öğrenin. Kendinize ayak uydurmayı öğrenin. Öngörülebilir bir gelecekte muhakkak sonucunu görmeyeceğiniz şeyler için çalışmayı öğrenin. İlerisi için bir şeylere çalışmaya gayret edin. Daha sonra meyvelerini verecek tohumları ekmeyi öğrenin. Peki bu nasıl olacak? Başarılı iş adamlarını düşünürseniz, hayatta dünya çapında bunu başarmış insanların çoğunu dünyevi ve maddi açıdan düşünürseniz, bu insanlar hemen zengin olmadılar. Kısa yoldan dolandırıcılıkla hemen zengin olma diye bir şey yok. Bazı insanlar bunu başarmış. Bazı insanlar parayı vurmuş. Birden bir şey olmuş veya gerçekten çok şanslılarmış. Şanslı değil mi? Allah Teala onları imtihan etmiş, bir şeye rastlamışlar ve parayı vurdukları yerde bir fırsat gerçekleşmiş. Böylece zengin olmuşlar. Ancak zenginlerin çoğu gerçekten çok çalışan insanlardır. Bunlar bir öyle bir paket halinde veya ilgi çekici bir reklam şeklinde gelmiyor. Bu gerçekten çok zor bir iştir ve dünyevi bir bakış açısıyla baktığınızda çoğu insan böyle bir başarıyı gerçekleştirmek için çok çalışmaya da istekli değildir. Bu da sizin hem kişiliğinizde hem de ruhaniyetinizde bir tembelliği körüklüyor. Dünya arayışınızda vasatsanız, ahiret arayışınızda vasatsınız demektir. Sizde herhangi bir şeye yönelik ihsan, yani mükemmellik arayışı yoksa, hayatınızın hiçbir yerinde ihsan gerçekleşmez.
Bir şeyi gerçekleştirmeye çalışırken ihsanı, arayış niteliğini, mükemmelliyetçiyi, ayrıntıya dikkat kalitesini, sabrın niteliğini de geliştirmelisiniz. Bu kişisel bir özellik, bir nitelik olarak geliştirmeniz gereken bir şey. Aceleciliği bir bütün olarak ortadan kaldırmak istemelisiniz. Acele kötü bir huydur. Aceleciliği ve tembelliği ortadan kaldırmanız gerekiyorsa, bir şeyin sonucuna varmaya çalışırken daha sabırlı olmayı da öğrenmelisiniz.